Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine annemle bir açılış yapıyorum. Genelde artık annemle açılışları yapacağım. Videolarımız bir önceki videoda söylediğim gibi devam edecek. Önce annemle yemek vlogları, sonra benim kendim günlük çektiğim videolar şeklinde gelecek. Evet anneciğim, sen de birazcık bahsetmek ister misin?
Öncelikle cümleten hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Bugünkü menümüzde kuru fasulye var, pirinç pilavı, yoğurt. Ve bir önceki günden yaptığımız sütlaç videomuz vardı. Bir de sütlaç yanına koyacağız.
Ve arkadaşlar sizi videoyla baş başa bırakıyoruz.
Cümleten Allah'a emanet olun.
Videonun bu kısmı arkadaşlar bir gün önceden çekiyorum. Biliyorsunuz kuru fasulyeyi bir gün önceden ıslatmak gerekir.
1,5 bardak.
1,5 bardak kuru fasulyeyi annem bu şekilde bir gece ıslatacak.
3 bardak koyacağız. Evet yani.
Arkadaşlar pirinç pilavına başlıyoruz. Yalnız pirinç pilavını hem kendi evimize hem de yemek <laughs> sanayide yemek yiyecekler yani eşime göre yapacağız. 3 bardak koyuyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tuz da ekliyoruz. Bekletme suyuna ve suyunu ekliyoruz. Kaynamış su olabilir. Çok sıcak bir su da olabilir. Böyle bekleyecek pilav yapımına kadar. Arkadaşlar kuru fasulyenin soğanlarını da doğramaya başladık. Bir gece suda beklettiğimiz kuru fasulyenin suyunu süzüyoruz. O üsttekiler arkadaşlar kabukları genelde çoğunlukla oluyor. Annem şimdi eleyecek. Ocağımıza aldık. Sıcak suyumuzu çabuk olsun diye direkt ekliyoruz üstüne. Ve kapağını kapattık. Kuru fasulyenin sosunu hazırlayacağız. Salçasını daha doğrusu. Oy ölürüm sana. Şöyle tavamızı aldık. Tereyağımızı ekledik. Altını yakıyoruz. Biraz da sıvı yağ koyuyoruz. Üzerinde biriken köpüğü arkadaşlar her zaman böyle kevgirle alıyoruz. Daha kolay oluyor kevgirle almak. Doğradığımız soğanları ekliyoruz.
Ne yapıyorsun sen?
Bir yandan annem kahvesini hazırlıyor. Sabah kahvesi diyelim. Yemekler pişerken bir yandan aslında annem daha erken de içiyor değil mi anne?
Evet.
Soğanımız kavruldu, salçasını ekleyeceğiz.
Şöyle bir kaşık biber salçası.
Şöyle domates salçamızı da ekledik. Al sen etrafı pisleteceksin ama.
Kırılmış içinde.
Şu salçamızı kavuruyoruz. Arkadaşlar annem bu evrede zeytinyağı koyuyor. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar altını kapattık. Asaf Bey'in tabağı da bu şekilde. Karışık koydum. Üzüm, işte domates, salatalık, köy peyniri, zeytin, yumurta, reçel falan. Sonra yemeklere devam edeceğiz. Arkadaşlar artık salçamızı ekleyeceğiz yavaş yavaş. Şöyle ekliyoruz.
Tuzunu da ekleyelim.
Tuzunu da ekliyoruz.
5 dakika kaynayacak.
5 dakika kaynayacak arkadaşlar. Kuru fasulyemiz pişti, artık kapatıyoruz.
Kapatmışım zaten.
Sıvı yağımızı ekledik. Pilav yapımına başlıyoruz. Annem iyice yıkadığı pirinçleri ekliyor. Tereyağı ekliyoruz. Kaynar suyumuzu da ekliyoruz. Bakın tereyağın rengi nasıl kendini vermiş. Tuzunu da ekliyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar yemeklerimizi sefer tasına koymaya başladık. Annem yemekleri şu anda 2 kişilik koyuyor. Ve sıra pilavımızda. Şöyle pilavımızı da koyalım. Yemeklerimizi streçliyoruz. Kapaklarını kapatıyoruz. Şöyle üst üste koyalım. Yoğurdumuzu da şöyle koyuyoruz. Bir de arkadaşlar burada sütlaç var. Arkadaşlar biz yemekleri hallettik. Yine yoldaşımla birlikte babanın iş yerine geldik. Şimdi babası şuradan gelecek. Bu sefer sanayinin içine girmiyoruz. Böyle durakta oturup bekleyeceğiz. Sonra buradan yine otobüse atlayıp gideriz. Dur bekle. Oğlumun heyecanı peki.
Yüzünü yıkamış bak. Baba bak ne yapmış. Ha, öpeyim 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 öpeyim.
Videonun bundan sonraki kısmı vlog şeklinde devam edecek.
Mi yedi?
İyi seyirler diliyorum. Videoya buradan giriş yapıyorum.
Anneanne bana mama
Ne yapıyoruz? Markete gidiyoruz. Annemin evindeyim. Babam bizi arabasıyla büyük bir markete götürecek. Kızım da burada yine elini kapmış. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun kız sen? Arkadaşlar eline alışmasın diye emzik verdim de tutmadı. Elini emmek istiyor. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın cümbür cemaat. Şimdi babam dışarı çıktı. Bebek hanım yine biraz kustu sanırım. Evet. Adut. Adut demek abla demek arkadaşlar. Abi demek, büyük demek. Babam şurada arkadaşlar. Bebek arabasını çıkarmış. Asmin. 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 Asmin çocuğum. Çıktılar. Babam arabayı koyuyor. Asmin.
Anne.
Asmin. Asmin. <laughs> Asmin'i babam aldı. Asaf'ı annem aldı. Annem indirimli ürünleri biliyor arkadaşlar. Bakın burada piknik malzemeleri falan var. Aa, Fuzuli için alsam böyle bir çanta iyi olur. Ama Fuzuli <laughs> alışveriş de yapmak istemiyorum. Anneciğim kaybolma, tamam mı? Tamam. Şimdi şöyle indirimli ürünlere doğru gidelim. Arkadaşlar şu kaprisanlar tatlandırıcı, renklendirici ve koruyucu içermiyor. Bunlar normalde indirime girdiklerinde 10 lira falan oluyordu. Sonra bir indirim gitti, daha da eski fiyatına düşmedi. Artık 13 lira diğer marketlerde. Şöyle bunlardan bayağı alacağım. Çünkü zararlı değil. Yani zararlı değil derken daha az zararlı diyelim. Paketli ürünler zaten <laughs> zararsız olma ihtimalleri yok. Şimdi ben annemle babamın bir tanesini bulayım. Bu aldıklarımı onların sepetine koyayım. Neredeler bakayım şöyle. Vazgeçtim arkadaşlar. Kendime araba aldım. Bu arabaları sürmek biraz zor oluyor. Maden suları indirime girmişti dedi annem. Ama ne kadar şu an göremiyorum. Şöyle bir tane maden suyu.
Bir tane şu dididen alayım. İçeceklerden gidiyoruz havalar sıcak olduğu için. Bir tane de kola Türk alalım. Arkadaşlar ben salçayı çok kullandığım için büyük salça alacağım. Öncünün salçasını alırım büyük bir ihtimalle. Şimdi tat boykot muydu değil miydi hatırlayamadım. Bakın şöyle büyük salça alıyorum. Bir tane yeterli olur bir sonraki alışverişe kadar. Klima çalışıyor, o yüzden sesim çok çıkmıyor olabilir. Kalçalı bu 90 liradan 58 liraya düşmüş. Koyuyorum. Şöyle çocuklara uygun peynir çeşidi var. 10 lira bir indirim uygulamışlar. Şu kefirden alıyorum. Altın kılıcım. Arkadaşlar şu makarnalar 13 lira. Bunlar heresinden birer çeşit aldım. Bir de şöyle 2 kiloluk bulgur aldım. Bu aldıklarımın çoğu ışık şu an yansıyor. İndirimli ürünler. Bayağı indirimli hem de. Tadını merak ettiğim için bunlardan deneyeceğim. Şu üçgen olan mantıları daha çok seviyorum. Bunlardan alayım. Şöyle tatlı pul biber ve tatlı toz biber aldım. Hem eşim hem oğlum için. Yavaş yavaş ben de alışıyorum galiba. Acıdan uzaklaşıyorum sanki. Ve gidiyorum artık. Akşam yemeği hazırlığına geçtim arkadaşlar. Şöyle İskender yapacağım. Yanına da 3-5 tane biber kızartacağım. Eşime lavaş da aldırdım, pide de aldırdım. Böyle lavaşın içine koyup tuzlayıp anca öyle yiyebiliyorum biber kızartmasını. Onun dışında biberi yiyemiyorum. Şurada da termos var. Belki yine parka gidebiliriz. Çay demleyebilirim. Eşimi aramam gerekiyor. Şurada yağı kızartıyorum. Asmin de uyandı. Bakın şöyle size paketi göstereyim. Biz BİM'den böyle hazır dönerler alıyoruz. Bu böyle iki kişiye fazlasıyla yetiyor. Yalnız biber işte pidesini böyle bir pideciden falan almanız lazım. Daha önce başlık atarak paylaşmıştım evde İskender yapımını. Şöyle tavamın altını yaktım. Şimdi sosunu yapacağım. Mutfak çok sıcak oluyor arkadaşlar. O yüzden eşim gelmeden hani önden neyi yapabilirsem kârdır. Hem dönerin hem ekmeğin hem sosun tavası aynı anda yanınca çok sıcak oluyor. Bakın size şöyle göstereyim. Tam belli olmuyor ama şu anda mutfak kaynıyor. Salçasını ekledim. İnşallah biberler tam kurumuştur.
Bu arada arkadaşlar çok sıçramasın diye şu uç kısımlarına bıçakla çizik atıyorum. Haberiniz olsun. Biraz suyunu fazla koymuş olabilirim. Biberler de oldu sayılır. Bu arada bunlar dayımın biberleri arkadaşlar. Yani köy biberi. Altını kapattım. Biberler de pişti. Şöyle bunları ocaktan dışarı kenara alıyorum. Şöyle tabakları şimdiden hazırladım. Evde İskender pratik bir yemek. Ama bulaşık <laughs> yönünden. Şimdi sos için ayrı bir tava. Ekmekleri kızartmak için ayrı bir tava. Bunu pişirmek için ayrı bir tava. Hızlı olsun diye. Yoksa yıkayıp ya da üstüne tekrar o tavaları kullanabiliriz ama şimdi eşim gelmeden dediğim gibi bunları tavaya koyuyorum. Zaten bu buzlu bakın. Buzu çözülmüş zaten. Şu tavama koyuyorum. Böyle baktığınızda iki kişi için bu çok değil mi diyebilirsiniz. Ne çorba var arkadaşlar, ne salata, herhangi bir şey yok. Sadece İskender olacağı için ve benim eşim de çok seviyor bu arada İskender'i. O yüzden ona mesela bakın şu büyük yemek tabağında servis tabağı gibi olan. Kendime de şu küçük olanı aldım. Çünkü lavaşa biber sarmayı düşünüyorum. Hava o kadar sıcak ki bakın yağ kendi kendine eridi. Altını açmadım bu arada. Gerçekten çok sıcak. Ve şu yemek vakitleri daha da gergin geçiyor. Yağım kızardı, ekmekleri ekleyeceğim. Eşim geldi, şöyle doğradım.
Ekmekler, sosları koydum ve etleri de koydum. Tekrar sos döktüm ve tamamdır.
Adliyene yakınım. Benim numaramı ver arkadaşlara, gelmek isteyen beni arasın.
Arkadaşlar şöyle soframızı hazırladım.
Ben de tamam, görüşürüz.
Biberleri de getirmiştim. Yoğurdu da getirdim.
Tamam kardeşim, hadi bay bay. Hadi sen de sağ ol.
Evet, bize afiyet olsun.
Sağ olasın.
Evet.
Annemin semizotu.
Koydum.
Tamam.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi çıkıyoruz. Ben biraz annemlerde oturacağım. Eşim Asaf'ı alıp parka çıkaracak. Bebek hanım da burada. Bir elimde kamera, bir elimde bebek arabası, bir elimde anahtar. Hop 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 hop. Erkan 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 bakıyor musun? Gidiyordu neredeyse. Dur şu anahtarı koyayım ben.
Ha canım.
Tamam. Eşim de şurada diğer arabayı aldı arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar benim için klima ama Beko için hava serinletici makinesi aldık. Eşim az önce gördünüz oğlunu, ufak bir işleri çıktı. Birkaç dakikalık. Şimdi gelip açacak. Şu an sıcakta ben kameranın karşısına geçemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Eşim hazır bir şekilde şimdi bu kurulumu yapacak. Evet, geldiler arkadaşlar. Erkan Bey, kurulum bekliyoruz sizden.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bence maşallah çok küçük bir bıçak getirmişsin açmak için. <laughs>
Satır matır yok muydu?
Nasıl yapıyor?
Heh. Nasıl yapıyorum? Evet.
O ne?
Evet.
<laughs> Tamam.
Garanti belgesi. Su petekleri.
Ben bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sulu klima olduğu için bunun içindeki su hiç bitmiyor. Bunu buzluğa koyacağım her seferinde. Size göstereceğim birazdan.
Bu kumanda ve ayakları.
Tamam. Bu kumandayı kesinlikle saklamamız gerekiyor. Kesinlikle. Çünkü ne yapar biliyorsun değil mi Asaf? Onun... Hop. Evet.
Asaf geldi oğlum bak.
Hele Asaf'a bakın, Asaf'a. Çok hareketli.
Oğlum fişi takmazsak olmaz. Fişi takacağız. Fişi. Bunu açmama gerek var mı?
Evet. Asaf onu açar senden önce, merak etme.
Açıyorum onu.
Aç.
Asaf gel oğlum, aç bunu. Gel. Gel babacığım, ver onu annene. Annene ver onu. Annene ver. Elini getir oğlum.
Teşekkür ederim.
Ha senin oğlum. Al bunu.
Bu ama oyuncak değil <laughs> Asaf, biliyorsun değil mi?
Oyuncak değil. Yavaş. Yavaş oğlum. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ah, tut oğlum bunu. Al bunu, tut bunu. Gel buraya. Tut bunu. Hadi tut. Tamam. Aşkım bunu da açalım mı?
Hı? Tabii bütün o mavi bantları falan açmanız gerekiyor. Her şeyi açmanız lazım çalışması için.
Ayaklarını takıyor şimdi. Bastıracaksın bence. Arkadaşlar frenliymiş bu arada. Çocuklar mesela istedikleri gibi çekip evirip çevirmesinler diye bence.
Sağlı sollu frenli.
Evet, frenler öne mi geliyor, arkaya mı?
Arkaya, arkadan hafif yatırıp basabiliyorsun burada.
Tamam.
Tamam, şimdi bismillahirrahmanirrahim.
O mavi bantları da aç.
Tamam.
Keşke biraz daha uzun olsaydı kablosu arkadaşlar. Prizler az olunca. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, bunu asla gösteriş için çekmiyorum. Kiralık bir evde yaşıyoruz. Klima alacak gücümüz olmadığı için biz de böyle bir şey aldık. Hemen yorumlarda işte dünyanın hali ortada, gösteriş yapmanıza ne gerek var gibi yorumlar gelebilir. Biz elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz diyeyim. Ama kendi hayatımızda da idame ettirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız olmasaydı böyle bir adım atmayacaktık. Yani ne bırakın bu sulu klimayı, vantilatörümüz bile olmayacaktı. Onu bile babamlardan aldık. Yani o yüzden bunun evet güzel bir şey ama bir lüks olduğunu düşünmüyorum. Bir gösteriş olduğunu düşünmüyorum. Ne alırsam sizinle paylaşıyorum. 10 liralık şeyi de paylaşıyorum. Bunun fiyatını da söyleyeyim size arkadaşlar. Yakınlaştırırsanız hatta şuradan kodunu da size yakınlaştırayım bakın. Bakın şurada.
Hayır aç.
7030 Beko AC 7030. Fiyatını hemen söyleyeyim.
Canım.
Normalde bunlar 10.000 lira. İndirime girmişti. 8.500 lira. Sağ olsun aldığımız abi 550 lira, 8.550 idi. 550 lira indirim yaptı ve 8.000'e bize bunu satmış oldu. Yani alacakları duyurulur. Şu anda alırsanız 8.000 liraya, işte 8.500'e alabilirsiniz. İndirimi kaçırırsanız da 10.000 liraya alırsınız. Yani şu anki klimalar 20, 30, 40, işte 60 ne varsa onu alacağımıza taşınabilir. Her gittiğimiz odaya götürebileceğimiz bir sulu klima aldık. Şimdi asıl olaya gelelim.
Dur oğlum, bana bırak. Hayır hayır hayır. Dur.
Şu Asaf'ın elinde gördüklerinizi dediğim gibi buzluğa koyup donduracağız.
Evet, bunlar buzluk.
Sonra şu eşimin elinde gördüğünüz yere iki yere su haznesi.
Su.
Gerekirse soğuk su da koyabiliriz aslında. Sıcak su koymaya gerek yok. Daha etkili olmasını istiyorsanız buz koyun demişti oradaki abiler.
Dur oğlum, elleme. Dur.
Şimdi ben bugün bunu alacağımızı bildiğim için önceden buzları hazırladım. Şimdi bunlar buz olmadığı için çok etki etmeyebilir. Ben şimdi bunları da buzluğa koyarım. Ama kendi hazırladığım buzları getiririm.
Dur oğlum dur. Tamam oğlum, vereceğim.
Ay Erkan orayı tekrar göstereyim mi ya?
Niye oldu?
Arkadaşlar bir dakika bir dakika çekmemişim.
Heh.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. 4 tane şişe ayarladık. Buzluğa koymuştum ben önceden. Eşim her iki tarafı da ikişer tane şişe koydu. Buzlu şişe. Şimdi koyuyor. Bastır iyice. Korkma. Abi öyle yapmıştı çünkü.
Evet.
Şimdi bir fişe takması kaldı sanırım. Şuradaki mavi yeri çıkarmaya gerek yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çünkü Asaf halleder onu. Genelde biz evin bu köşesine vantilatörü koyuyoruz. Evet.
Camları kapatacağız.
Yo, camları kapatmaya gerek yok dedi. Bu klima olmadığı için camlar açık durabilir.
Ha. Dur oğlum basma sen. Hayır bırak. Canım en son sana göstermişti. Burası sana ait. Otomatik demişti adam.
Önce başlat kapat düğmesine basman gerekiyor sanırım.
İki kere. Heh, tamam. Evet. Tamam. Gel oğlum bak. Açtı oğlum. Şu an aşağı yukarı yapıyor. Böyle kalmasını istiyorum ben. Heh. Bak şu an aşağı yukarı yapıyor. Bak görüyor musun?
Tamam.
Ben istiyorum ki bu şekil kalsın. Heh. Tamam şimdi.
Bebek modu da var arkadaşlar.
Şu an bebek modundan çıktım. Evet.
Şu eşimin kıyafetinden ne kadar etki ettiğini görebilirsiniz. Ya bir klima kadar olamaz ama arkadaşlar klima tek bulunduğu odaya etki ediyor. Biz taşınabilir bir şey istedik.
Onu ver oğlum, o çalışmıyor. Ver.
Vantilatör de ayaklarından dolayı çocuk yani Asaf çok takılıyordu.
Baba, baba.